Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Dünyanın en büyük altcoin'i Ethereum, ETH, bu yıl kripto pazarına büyük heyecan getirdi. Haber yazılırken Ethereum, ETH, %8 artışla 3200 dolar seviyelerini yeniden kazandı ve piyasa değeri 377 milyar doları aştı. Bununla birlikte, Ethereum kurucusu Vitalik Buterin, özellikle son Londra Hard Fork ve EIP 1559 uygulamasından sonra kriptonun geleceği konusunda aşırı iyimser. Buterin, katıldığı bir röportaj sırasında ETH fiyatının mevcut seviyelerden 10 kat daha yüksek olmasını beklediğini söyledi. Yani, ETH fiyatı yıl sonuna kadar 30 bin dolarlık devasa bir seviyeye ulaşmasını umuyor. Bu, Ethereum'un, ETH, dünyadaki tüm büyük teknoloji şirketlerinden daha büyük olmasını sağlayan 3 trilyon dolarlık şaşırtıcı bir değere sahip olması anlamına geliyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.